Örnek verelim. Mesela Türkiye'deki örneklerden gidelim. Bu üç harfli marketler, BİM, A yüz bir vesaire, bunların büyük çoğunluğu ödemelerini, yani tedarikçi ödemelerini altmış gün, seksen gün vesaire gibi, doksan gün gibi sürelerde yaparlar. Ortalama konuşuyorum bu arada.
Hı hı.
Hani onlarla çalışan arkadaşlar vardır, kızmasınlar bana sonra.
<chuckles> Tabii tabii.
Veya oradaki arkadaşlar.
Ya burada şunu ifade etmeye çalışıyoruz. Aldığı gün ödemiyor. Uzak uzak bir gelecek ve bu aslında hani ortalama ticarete bakarsan bayağı uzak da bir gelecek oluyor marketler için.
Evet, tabii ki. Aynen. Tabii tabii tabii. Aynen öyle. Şimdi e, aşağı yukarı hadi diyelim ki doksan günde ödüyor. Ortalama elli altmış gün gibi de stok tutuyorlar bunlar. Bu şu demek, bir malın girdiği günle satıldığı gün arasındaki süre altmış günde bunu tutuyorlar. Her bir malın ortalaması bu. Bazıları da ekmek tabii giriyor saniyesinde satılıyor.
Evet.
Ama bir deterjan belki orada doksan gün duruyor, bilemiyorum. E, yine ortalamalardan konuşuyorum. doksan günde tedarikçilerini ödedi. altmış günlük stok, bu onun için bir yük. Alacakları ne zaman tahsil ediyor abi BİM?
Dıgıdık.
Dıgıdık.
<chuckles> Hemen kasadan alıyor.
Aynen öyle. Kasada alıyor. Sen evet, bankada durma süresi var.
En fazla bir kredi kartının o da Evet.
Hadi diyelim ki üç gün sonra alsın. Hadi beş gün sonra. Ya yedi gün sonra alsın.
Evet.
Ortalamaları bunların dört beş gün falan çıkıyor bu arada.